Dek Koleji Uzaktan Eğitim Platformu'na hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Din Kültürü Öğretmeni Elif Zorlu. Biliyorsunuz ki sizinle birlikte ilk 4 üniteyi bitirmiştik. Şimdi genel tekrarlarımıza başlayalım. Birinci ünite kader ve kaza inancını tekrar edelim. Kader sözlükte ölçü, düzen, biçim, miktar ve mukayese etmek anlamlarına gelir. Dini terim olarak ise Allah-u Teala'nın sınırsız ilmi ve kudreti ile kainatta olan veya olacak olan her şeyi programlamasına ve takdir etmesine kader denir. Örneğin bir çiçeğin ne yoğunlukta, bir güneş ışığında ve hangi sulama şekliyle yetişeceğinin belirlenmesine kader örneğine verebiliriz. Kadere örnek verebiliriz. Kaza kelime olarak yaratma, gerçekleştirme, ortaya çıkarmak ve hüküm vermek demektir. Dini terim olarak Allahu Teala tarafından önceden programlanan ve planlanan olayın yeri ve zamanı geldiğinde gerçekleşmesine, yaratılmasına kaza denir. Örneğin kişinin bahçesindeki bir çiçeği bu şartlara göre sulaması, büyütmesi ve sonucun çiçeğin açmasına kaza denir. Sünnetullah. Allah'ın evrende koymuş olduğu yasaları sünnetullah, diğer bir adı adetullah denir. Biliyorsunuz ki evrendeki yasaları üçe ayrılmıştır. Fiziksel yasalar, biyolojik yasalar, toplumsal yasalar olmak üzere üçe ayrılır. Fiziksel yasalar madde ve enerjinin oluşumu, değişimi, yapısı ve hareketiyle ilgilidir. Örneğin işte yerçekimi kanunu, suyun kaldırma kuvveti gibi bunlar bilimsel örneklerdir. Ayetle örnek verecek olursak, gece ile gündüzü birbirine ardınca getiren Allah'tır. Furkan suresi 62. ayete örnek gösterebiliriz. Biyolojik yasalar canlıların doğumu, yapısı, beslenmesi, gelişmesi ve üremesi ile ilgilidir. Örneğin işte kuşların uçması, bitkilerin fotosentez yapmasını örnek verebiliriz. Ayet örnek verecek olursak, o insanı alaktan yani embriyodan yarattı. Alak suresi 2. ayette yer alır. Toplumsal yasalar toplumda yaşanan olaylar arasında var olan sebep-sonuç ilişkilerini gösteren yasalara denir. Örneğin gelir dağılımının adil olduğu toplumlarda yoksulluk azalır. Ayet örnek verecek olursak her toplumun bir eceli vardır. Ecelleri geldiğinde onu ne bir an erteleyebilir ve ne de bir an önce alabiliriz. Burada her toplumun dediği için toplumsal yasaya örnek gösteriyoruz.
İnsanın iradesi ve kader. İrade bir bireyin kendisini diğer canlılardan ayıran en önemli özelliği olan aklını kullanarak iyi ve kötüyü tercih edebilme yeteneğine irade denilir. İkiye ayrılır irade: külli irade ve cüz'i irade. Külli irade Allah'a ait olan sınırsız iradedir. Örneğin işte kişinin doğduğu yer, zaman, anne babası, ten rengi, bunları bize Allah belirliyor arkadaşlar. O yüzden bu külli irade dahilindedir. Cüz'i irade ise insanın sınırlı iradesidir. İşte örneğin kişinin kendi tercihiyle yapmış olduğu iyi ve kötü işler, işte namaz kılmak, uyumak ve benzeri gibi davranışlar cüz'i irade örnek gösterebiliriz. Bilgi küpümüz var arkadaşlar. Burada sorumluluğun tanımına bir bakalım. Kişinin aklını ve özgür iradesini kullanarak almış olduğu kararlardan ve yaptığı eylemlerden doğan sonuçları kabul etmesidir. Yani kişi yaptıklarından sorumludur. Ben sorumlu değilim diyemez. Kaderle ilgili kavramlarımız vardı arkadaşlar, biliyorsunuz. Bunlar 5 grupta inceliyorduk. İşte ömür, ecel, emek, rızık, tevekkül, başarı, başarısızlık ve hastalık, sağlık olmak üzere 5 grupta inceleyebiliriz arkadaşlar. Ömür ve ecel, ömür her canlının doğumundan ölümüne kadar yaşam süresine ömür, ecel ise ömür süresinin bitiş anına ise ecel denilir arkadaşlar. Örneğin işte her can ölümü tadacaktır. Ankebut suresi 57. ayeti örnek gösterebiliriz. Emek, rızık. Emek kişinin rızkı kazanmak için bedenen veya zihnen çaba sarf etmesine emek denir. Rızık Allahu Teala'nın insana yiyip içmesi ve faydalanması için verdiği maddi ve manevi her şeyi ifade eden kavramdır. Tevekkül, daha çok arkadaşlar biliyorsunuz ki sorular tevekkül üzerinden yoğunlaşıyor test kitaplarımızda da. Önemli bir konu, dikkat edelim. Kelime olarak vekil bırakmak, güvenmek, dayanmak ve sığınmak anlamlarına gelir. Dini terim olarak tevekkül bir kişinin üzerine düşen tüm görevleri yaptıktan sonra sonucu Allah'a bırakması ve ona güvenmesidir. Bununla ilgili ayet örnek verecek olursak, inananlar yalnız Allah'a dayanıp güvensinler. İbrahim Suresi 11. suredir. 11. ayeti örnek gösterebiliriz. Mütevekkül tevekkül eden kişiye denir. Başarı, başarısızlık. Başarı insanın yaptığı bir işten beklediği amaçladığı sonucu elde etmesidir. Başarısızlık kişinin isteyip beklediği sonuca ulaşmamasıdır. Kişi başarısızlık durumlarında suçu ben ne şanssızım, kadersizim gibi şeyler söyleyerek kaderine yüklememeli, hatayı kendinde aramalıdır. Hastalık, sağlık. Sağlık kişinin bedenen, ruhen ve sosyal yönden iyilik haline denir. Hastalık ise kişinin biyolojik, psikolojik ve sosyal yönlerden normal işleyişini değiştirilen rahatsızlıkları, normal işleyişini değiştiren rahatsızlıklarını ifade eden sağlığın bozulması durumuna denir. Bununla ilgili bir hadis-i şerif örnek verelim arkadaşlar. Ey Allah'ın kulları, tedavi olunuz. Allah verdiği her hastalığın şifasını da yaratmıştır. Fakat bunu bazıları bilir, bazıları bilmez.
Bir peygamber tanıyorum, Hazreti Musa. Hazreti Musa biliyorsunuz ki çok da defalarca sınıfta tekrarlarımızda da anlattık. Mısır'da doğmuştur. Soyu Hazreti İbrahim'e dayanır. İsrailoğullarına peygamberler olarak gönderilmiştir. İlahi kitaplardan Tevrat verilmiştir. Firavun'la mücadele etmiştir. Kardeşi Harun'u Allahu Teala yardımcı kılmıştır. Hazreti Şuayb'ın kızıyla evlenmiştir. Hazreti Musa'ya Allah'ın kendisiyle konuştuğu için kişi anlamına gelen Kelimullah lakabı verilmiştir. Hazreti Musa'nın mucizeleri arkadaşlar Kızıldeniz'i ikiye yarması, asasının ejderhaya dönüşmesi. Bir sure tanıyorum, Ayetel Kürsi. Bakara suresinin 255. ayetidir. Bir ayetten oluşur arkadaşlar. Uzunluğu gözünüzü sakın korkutmasın. Eğer sorularda karşınıza gelirse bir ayettir diyeceğiz. İçine işte kürsü kelimesi geçtiği için bu ismi almıştır. Kürsü Allah'ın sonsuz gücü ve kudreti anlamına gelir. Konusu Allah'ın birliği ve sıfatları olduğu için Allah'ın gücünü ifade etmesi için kürsü olarak nitelendirilmiştir. Allah'ın kudretini ve ilminin sonsuzluğu ve tüm varlıklarını koruyup gözettiğinden bahseder. Konusu önemlidir arkadaşlar. Sorularda bol bol karşımıza gelmektedir. Biliyorsunuz ki içinde Allah'ın isimlerinin geçmektedir. 5 tane. Bunları da bilirsek bizim yararımıza olacağını düşünüyorum. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. İnşallah faydalı olmuştur. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.